Hanım'a.
Nehir Hanımcığım, otelimize hoş geldiniz tekrar.
Hoş bulduk. Teşekkür ediyorum.
Nasıl geçti konaklamanız?
Çok güzelmiş, çok keyifli, gerçekten keyifli bir otel olmuş. Harika, bayıldım yani. Ee, zaten eşyalar, dokusu, tarihi dokusu, orijinal antika e, şeyler, parçalar falan çok güzel olmuş.
Evet.
İzmir'in ihtiyaç duyduğu hoş bir e, tarihi dokulu bir otel olmuş burası ya. Ellerinize sağlık.
Evet.
Yeniden hayat bulması da çok güzel olmuş.
Sağ olun.
Yani burası zaten çok merkezi bir yer, çok e, tam böyle e, her yere yakın, e, burada kal- konaklayıp istediğin yere yürüyerek bile ulaşabileceğin bir mekan, çok güzel olmuş.
Evet.
Ellerinize sağlık.
Ruhu olan bir otel.
Aynen, aynen.
Ben de çok seviyorum.
Şu girişin güzelliği harika.
<laughs> Çok güzel.
E, çok beğendim. Zaten ev sahipliğiniz harika.
Sağ olun.
Çok ilgilendiler.
Çok çok teşekkür ederim.
Çok e,
Sizden bunları duymak çok güzel. Çünkü biliyorum siz iyi bir gezginsiniz.
e, geziyoruz mümkün olduğunca.
Sürekli yurt dışında biliyorsunuz, yurt içinde biliyorsunuz.
Evet, evet seviyoruz, seviyoruz. Evet.
Ee, kendimi bir Avrupa otelinde hissettim diye girer girmez bunu söylediniz.
E, Aynen, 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 aynen.
Bu da çok kıymetli bizim için.
Çok güzel. Tam bir Avru- şey, e, şehir e, merkezi Avrupa Oteli gibi gerçekten.
Ee, tamam.
Tarihi dokusuna çok ihtiyacımız var böyle şeylerin korunması, yaşatılması.
Bir şey, evet, kesinlikle yaşanması, geleceğe taşınması lazım.
Yani bir gece e, bir gece tarihi bir, bir mekanda uyumak bana çok iyi geldi. Yani o çok güzel bir şey.
Evet. Bunu yapan misafirlerimiz var. Özellikle burada bir gece geçirmek için kalan, bu tarihi solumak isteyen bu binayı.
Evet, evet.
Ben de bunlara çok seviniyorum. Peki Nehir Özgentürk kimdir?
Aha, Nehir, e, ben üniversitede profesörüm, Yıldız Teknik Üniversitesi'nde moleküler biyoloji genetik bölümünde.
Hı hı.
E, Nebil Bey'in eşiyim bir taraftan da.
<laughs> Evet.
<laughs> E, ve o yüzden de biraz çok geziyoruz çoğu zaman.
Evet.
E, ben de iyi bir gezgin olmaya çalışıyorum diyeyim. E, seviyorum.
Ben öyle olduğunuzu biliyorum.
Seviyorum, çok seviyorum.
<laughs> Evet, evet, evet.
O yüzden e, burası da bize evimizde hissettiren e, hoş bir mekan e, oldu. Çok teşekkürler.
Her zaman bekliyorum. Zaten geleceksiniz.
Umarım, umarım. Zaten hemen geleceğiz.
Evet, <laughs> hemen geleceksiniz, bekliyorum.
<laughs> Hemen döneceğiz, evet.
Bu ilginiz, bu desteğiniz için, e, bu güzel görüşleriniz için çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz güzel ağırladığınız için.
E, Emin olun ki burada eviniz var.
Evet evet öyle hissettik gerçekten.
Öyle, tamam.
Çok teşekkürler.
Tamam, biz teşekkür ediyoruz. Çok sevgiler.
Sağ olun.
Güle güle, güle güle.
Görüşmek üzere. Hoşça kalın.